Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle TikTok'taki birbirinden efsane icatlara bakacağız. Videoya geçmeden önce şu an ekranlarınızda çıkan Instagram adresimden beni takip etmeyi unutmayın. Bu videoya da like'ınızı bırakıp güzel de bir yorum yazmayı ve en önemlisi de ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmadıysanız ben de serice videoya geçiyorum. Ben serice videoya geçerim. Bütün aboneleri Insta'ya beklerim. YouTube'dan da bana abone olursan güzelim. Seni sonsuza kadar severim. Bakalım bugün nasıl icatlar göreceğiz. Bu ne? Bunun ne olduğunu anlamadım. Yapay el gibi bir şey mi? Yoksa Allah Allah. Ha, klavye mouse gibi bir şey. Tam olarak ne olduğunu anlamadım ama iyi bir şeye benziyor. Yani bu sadece bir mouse mu yoksa klavye gibi bir şey de mi yani? Ya of, her videoda karşımıza çıkıyor her seferinde. Ya acaba bunun fiyatı kaç paradır falan <laughs> diye düşünüyorum. Bu akıllı çanta gördüğünüz gibi havaalanından da böyle geçiriliyormuş. Şuradan bir şey çıktı. Aa, bataryası ve USB'si falan var diyor. Herhalde hem bu çantayı şarj ediyorsunuz hem de telefon falan da şarj ediliyor. Ondan sonra üstündeki tuşa basıyorsun, seni takip ediyor da. Şimdi ya ben buna basarsam beni takip et diye, sonra ben gidersem, sonra arkama bir bakarsam çanta yok. Ya beni takip etmezse o ne olacak?
Ya beni takip etmezse o ne olacak?
Ayrıca ben bunu Amazon'da buldum. Şu an fiyatı 10.000 TL'den fazla. Alınmaz. Alınır da alınmaz yani. Mekanik klavye calculator falan diyor. Allah Allah. Bu hesap makinesi mi ya bu? Hesap makinesi mekanik klavye gibi. Aa, öyle mi? Yoksa ben mi yanlış anladım? Yani eğer sadece klavyenin sağ üstünde bir LCD ekran varsa çok saçma. Ama bu bir hesap makinesiyse yine çok saçma. Hesap makinesi kalmadı ki ya. <laughs> Hesap makinesi kaldı mı ya? Masa bilgisayar. Abi yapma. Lütfen yapma. <laughs> Ya lütfen yapma. Çok güzel ya. Keşke benim de bilgisayar setup'ım bu şekilde olsa. Şu an bende kocaman bir beyaz masa var. Ikea'dan aldım. Masanın altında da kasam duruyor tam olarak şurada ayağımın orada. Abi mesela o kasa bu masanın içinde olsa, şöyle masanın üzerinde cam kaplı olsa, ben ekran kartımı falan görsem, böyle RGB'ler falan. O kadar para verdik, her şeyin RGB'lisini aldık, masanın altında duruyor. Görmüyorum ki ben onu. Like atan herkesin inşallah böyle güzel bir masalı setup'ı olur.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Bu normal bir televizyon değil. Ne bu? Televizyon işte. Aa, projeksiyon. Yerden koymalı projeksiyon. Abi çok iyi. Vallahi ben eve projeksiyon almayı düşünüyordum. Çok iyi oldu bu. Bayağı büyük ama ya. Yani hem duvara böyle uzaktan ve tam karşıdan vurdurmak zorunda değilsiniz. Hem de çok iyi. Yani biliyorsunuz projeksiyonları tam karşıdan vurdurmak zorundasın. Karşıdan olmazsa yamuk yumuk bir şey ortaya çıkar. Bunu ama duvarın dibine koyuyorsun. Dur bakayım bunun fiyatı kaç para ya? Ben bir fiyatına baktım da 60 bin liralar, 70 bin liralar havada uçuşuyor. Yok ya, zaten de projeksiyon da alınmaz ya. Ya alınmaz. Bu ne? Aa, bunu da biliyorum. Bu dünyanın en güçlü ışığı. Yani buna ne zaman ihtiyacınız olur bilmiyorum ama el feneri, normal bir el feneri ama çok güçlü. Yani şu küçük olan normal el feneri, bu büyük olan duble el feneri.
Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar tribet.
Hatta kendi içinde fanı falan da var yani. O kadar bir el feneri. Ama bilmiyorum ya, buna çok ihtiyacınız olmayabilir. Yani ne yapacaksınız ki bunu alıp? Belki dağ evinde falan ya da köyde falan oturuyorsanız o zaman ihtiyacınız olabilir. Ben şimdi bunu alıp ne yapacağım? Karşı komşuya mı tutayım yani? Bu ne? Konsol. Ne kadar pembe bir video ya bu. Bu tablet miydi o koydu? Ana ne kadar... Aa, Among Us oynuyor Nintendo şeyiyle. Ay, çok güzel. Vallahi güzel bir setup ya. Bak bu çok <laughs> hoşuma gitti. Başka bir videoda göstermiştim. Bende sarı konsol var. Şu kadar ama şu an bulamadım. O mesela bu kadar ilgi çekici değil. Böyle bu bayağı ilgi çekici duruyor. Bu sanırım bir robot. Allah Allah. Robota bak. Köpek robot mu bu? <laughs> Yatmış böyle bakıyor alttan alttan. Abi yalnız böyle bir robotu ben Instagram'da görmüştüm. Sonra fiyatını merak edip bakmıştım, 20.000 lira diyordu. Kuş besleyici aldım. İçinde kamera var. Aa, ne kadar ilginç ya. Kuşları tanıyormuş. 600'den fazla mı ne, öyle bir şey. Tamam, bunu alıyorsun. Ondan sonra kuş yemlerini koyuyorsun. Sonra bunu dışarı mı koyuyorsun? Aa, çok iyi. Vallahi ama biraz pahalıdır ya. Güneş enerjisiyle şarj oluyormuş. Ondan sonra içinde de kamera var. Hangi kuşun gelip yediğini falan görebiliyorsun. Kesin 10.000 liradır ya bu da. Bunun yerine biz ne yapalım biliyor musunuz? Gidelim marketlerden kuş yemleri falan alalım ya da işte köpek, kedi yemleri kapımızın önüne koyalım. Bu arada kapınızın önüne kesinlikle su koyun. Dışarısı 40 derece. Yani biz burada klimanın altında sular falan var dolapta, öyle zor yaşıyoruz. O sokaktaki canlılar onları da bulamıyor. Lütfen dediğim gibi kapınızın önüne bir kap su bırakmayı kesinlikle unutmayın. İşte bundan almak istiyorum kesinlikle. Kendi teraryumunuz ya. Abi çok güzel değil mi? Küçücük bir ekosistem yaratıyorsunuz orada. Yani şu çiçeklerin güzelliğine bak. Bu çok güzel. Yani bu aşırı güzel. Bildiğiniz içeride bir orman var ya. Bir bakayım bunun fiyatı kaç para?
5 minutes later.
Kaç? 5200 lira mı? Hiç gerek yok yani. <laughs> Zaten bizim içeride salonda kaktüsler var. Onlar daha güzel bir kere. 5200 lira ne ya? 5000 lirayı bana ver. Ben o camın içinde otururum zaten. Teknoloji hayatımıza nasıl yardım ediyor izleyin. Ne bu? Bunu masa şarj. Aa, kablosuz şarj. Bu arada kablosuz şarj pili öldürüyor. Çok tavsiye etmiyorum. Ben kullanmıyorum. Elmanın içine hoparlörü niye attın anlamadım. Bu ne? Meyve sıkacağı. Tamam. Bunu biliyoruz. Bu da sarımsak. <laughs> Abi blender, bunu da biliyoruz. Çilekli mumu yaktın. Videoda bir kalite var ama ne olduğunu anlamadım ya. Çöp rulosu tamam. Bu da şey, deterjan işte, bunun teknolojik bir yanı yok ki. Bu havlu da çok saçma. Havlu dediğim böyle böyle olur. Bu hava nemlendirici iyi. Tamam, bu çamaşır makinesi bilmiyorum, çok temizlemeyebilir. Yani tatilde falan kullanır anca. Ama ben videoda o kadar da teknolojik bir şey göremedim ya açıkçası. Dünyanın en sevimli buz kalıbı diyor. Bunu hatırlıyorsunuz değil mi? Bunu birçok videomuzda gördük. Ben gittim bunu aldım. Ondan sonra yanlardan çekerken koptu. Sıkıştı mı ne oldu, bir şey oldu. Çöpe attık. <laughs> Yani <laughs> Çöpe gitti. Saçma sapan bir şeydi. Yani bakınca evet çok sevimli. Yuvarlak yuvarlak buzlar falan çıkıyor. Çok güzel ama ben yapamadım. Yani benim param boşa gitti. Gadget yemeğinizi ısıtıyor. Aa nasıl ya? Yemek ısıtıcı mı bu? Plastik ama bu. Fişe takıyorsunuz, kırmızı ısıtıyor. Abi çok plastik ya. Yani kanser oldum şu an. <laughs> Videoyu izlerken kanser oldum. Yani bu da anca böyle kampta, tatilde falan olur ya. Evimdeyken niye bunu kullanayım abi? Zaten fırınım var, ocağım var. Bu ne? Aa, patates kesici mi? Aa, bu televizyonda böyle programlar vardı eskiden. Çıkıyordu bir adam, şurada mikrofon olurdu şöyle. Bakın işte bununla ne kadar hızlı kesiyorum, siz de 50 liraya alabilirsiniz falan diyordu. Bizde buna benzer bir şey var ama hiç kullanmadık. Yani videolarda evet çok kullanılabilir gibi bir şey görünüyor ama alıyorsunuz bunları, kullanmıyorsunuz. İşin sonunda yine bıçağa kalıyor iş. Üstüne renkli kağıt koy gibi bir şey diyor. Ne bu? Aa, küçücük anahtarlık nasıl odayı aydınlatabiliyor ya böyle? Tamam, renkli filtre kağıtları var, bunları biliyorum. Hadi bakayım. Abi yalnız küçük benim arabanın anahtarı kadar şey ne kadar aydınlatıyor ya, bakar mısınız? Bayağı aydınlatıyor yani. Tamam, üstüne maviyi koy bakayım. Koy koy koy. Oo, çok güzel oldu. Yemin ediyorum tam bir gaming room oldu ya. Yani benim arkadaki ışıklarla odama verdiğim ambiyansı adam küçücük bir tane ışıkla verdi ya. Sırada bir ne olduğunu anlamadığım bir şey var. Yağ çekiyor. Aa, yağ şırıngası gibi bir şey mi? Aa, onu öyle tavaya yağ dökmektense oradan çekiyorsun. Üstüne sürüyorsun. Saçma. Ayrıca muzu niye kızartıyorsun ya? <laughs> Kızarmış muz mu olur? Ya ben şimdi yağı alıp şöyle dökmek yerine niye bunu alayım ki? Yağı azıcık döküyorsunuz. Ondan sonra şu annelerinizin vardır kesin böyle poğaçaların üzerine yumurta sürdüğü fırça gibi bir şey olur. Onunla da yağı dağıtıyorsunuz. Al sana mis gibi tavayı yağlamış oluyorsun. Bu ne ya abi? <laughs> Bu çok saçma ya. Arabanın lastiğine bir şeyler batmasın diye mıknatıs mı gezdireceğim ben yanımda? <laughs> Çok saçma ya. Bu videoya nereden karıştı bu? Bu da mı kesici bir şey? Havuç koyuyorsunuz içine. Ondan sonra oraya bastırıyorsunuz, kesiyor. Yani ne bileyim, bir günde de kaç tane havuç keseceğiz ki ya? Ya restoranlarda falan bu işe yarar. Çünkü seri seri bir sürü bir şey kesmeniz lazım ya. Ama evde çok yaramaz ya. Lütfen mantıklı ve işe yarar bir şey çıksın ya. Aa, bunu da biliyorum. Çok pahalı olan <laughs> bir lamba bu. Abi bu lamba tamam güzel havada duruyor böyle fütüristik gelecekten geliyormuş gibi ama pahalı. Hemen bakayım fiyatına. Bunun bir değişiğini buldum, 5000 lira. Abla Luxury Kitchens diyor altta. Lüks mutfaklar. Aa, kapının içinden kapılar çıktı ya. Mutfağı gizlediniz. Niye? Tamam, yukarı rafın inmesi iyi bir şey. Yani mantıklı olabilir. Bu ne? Ada mutfak. Aa, ittiriyorsun. Ocak çıkıyor altından. Harbi lüksmüş bak. Ben buradan o tahtanın kalitesini ve lükslüğünü falan hissettim yani. Bu fıs fıs gibi bir şey mi? Pil takıyorsunuz üstüne, ondan sonra ha <laughs> Çok saçma ya, bunu ben biliyorum. Abi böyle süt otomatı gibi bir şey oluyor. Ya da istediğiniz içeceği size otomatik olarak veren bir şey oluyor.
Ya mantıklı gibi de saçma gibi de.
Bunu anca ne zaman alırsınız biliyor musunuz? İnternetten bir şey alacaksınızdır. İşte bir fiyatın üzerine çıkınca kargo bedava oluyor ya. 10 lira, 20 lira, 30 lira falan bir eksiğiniz vardır. Anca o zaman alırsın. Abi sütün otomatı niye olsun? Alırım sütü, koyarım zaten. Amazon'da ihtiyacınız olan şeyler. Fırça mı? Abi fırça bizim evde de var ve Amazon'dan almadık. Aa, faraşımsı bir şey, tozları ona doğru ittiriyorsun, çekiyor. Yani saçma ya. Onun yerine elektrik süpürgesi falan <laughs> kullansan. Ya da ona vereceğim parayla gider faraş alırım bir tane 5 liraya, ona süpürürüm yani. Sonuna kadar izle. Ne bu? Limited Dog Edition. Limitli köpek edition'mış da ne olduğunu anlamadım. Süpürge gibi bir şey mi? Gırgır mı? Ne artık? Ha, köpek tüyü topluyor, anladım. Tüy toplayıcı. Topluyor mu? İyi topladı mı? Oo, bayağı iyi topladı. Evinizde köpek falan varsa alabilirsiniz bence. Soğan. Tamam. Ne olmuş soğana? Soğanı kestin. Onun yerine bunu al diyor. Bununla kes soğanı diyor. Tamam. Ağlamaya son mu? Abi bunu biliyoruz ki zaten ya. Blender işte bunun adı. Bizim evde 50 yıldır var zaten bu. Ha, onun bir de manuel olanı. Daha az teknolojik olanı. Yani bizde aynısının teknolojik olanı var zaten. <laughs> Otomatik kendi kesiyor. Buna da bakalım, bitirelim. Amazon. Aa, bu kesinlikle lazım ya. Abi bu masaj makinesi o kadar güzel masaj yapıyor ki. Ben bir kere test ettim bunu. Çok güzel, böyle sırtınızı mırtınızı nasıl rahatlatıyor, yumuşatıyor, vuruyor, böyle bir oynuyor <laughs> oynuyor, bir şeyler yapıyor. Kesinlikle alınması lazım. Ben denedim, size tavsiye ediyorum. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. TikTok'taki birbirinden efsane icatlara baktık. Hangilerini beğendiniz? Hangilerine ihtiyacınız var? Yorumlara yazın. Eğer videom sizi eğlendirdiyse ve her gün böyle eğlenceli videolar gelsin diyorsanız bir saniyenizi ayırıp videonun alt kısmındaki abone ol tuşundan ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan da diğer kanallarımıza abone olabilirsiniz. Oyun kanalıma hepinizi bekliyorum. Bombastik oyun videoları var. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.